Merhaba, ben uzman doktor Duygu Kavaklı. Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Halk sağlığı uzmanıyım. Arkadaşımız Doktor Barış Seloğlu, o da Ankara Organize Sanayi Bölgesi'nde çalışan iş yeri hekimi arkadaşımız. Biz e, çalışan ve halk sağlığı açısından iyi uygulama örneği olarak bir süreç içerisindeyiz ve bunu sizlere tanıtmak istedik. Önce Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğümüze bağlı Sağlıklı Hayat Merkezlerimizde e, ne gibi hizmetler veriliyor bunları bir görelim.
Hastalığa değil sağlığa yatırım yapmak anlayışını önemseyen bakanlığımız, Sağlıklı Hayat Merkezleri aracılığıyla sağlığa yönelik risklerden kişiyi ve toplumu korumayı amaçlamıştır. Sağlıklı Hayat Merkezleri ile tüm ülke genelinde aile hekimliği hizmetlerini destekleyip güçlendirerek ve hekim dışı sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırarak hastanelerde oluşabilecek yığılmaları da önleyebilmiştir. Sağlıklı Hayat Merkezlerinde sağlıklı beslenme ve hareketli yaşam programı çerçevesinde diyetisyenlerimiz ve fizyoterapistlerimiz tarafından beslenme danışmanlığı ve fiziksel aktivite danışmanlığı hizmeti verilmektedir. Sigara ile mücadele için sigara bırakma polikliniği bulunmaktadır. Psikososyal danışmanlık açısından psikologlarımız, çocuk gelişim uzmanlarımız, sosyal çalışmacılarımız tarafından ruh sağlığı danışmanlığı, çocuk ergen sağlığı danışmanlığı, madde ve davranışsal bağımlılık için bağımsız yaşam danışmanlığı hizmeti verilmektedir. Ayrıca diş hekimlerimiz tarafından koruyucu ağız diş sağlığı danışmanlığı yapılmaktadır. Ebe ve hemşireler tarafından kadın üreme sağlığı hizmeti olarak üreme sağlığı danışmanlığı ve uygulama hizmeti verilmektedir. Gebe eğitimi, emzirme danışmanlığı ve evlilik öncesi danışmanlık hizmeti verilmektedir. Ayrıca kanser erken teşhis tarama merkezimizde uygun bulunan yaş aralığındaki kişilere meme, rahim ağzı kanseri, kalın bağırsak kanseri taramaları yapılmaktadır. yüzüncü Yıl Sağlıklı Hayat Merkezi'nde iki binden fazla kişiye kanser taraması yapılmış olup binden fazla kişiye de danışmanlık hizmeti verilmiştir. Hastalığa değil sağlığa yatırım yapmaları için tüm vatandaşlarımızı Sağlıklı Hayat Merkezlerimize bekleriz.
Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğümüze bağlı iki adet e, Sağlıklı Hayat Merkezimiz bulunmakta. Biri Törekent'te, biri de yüzüncü Yılda bulunmakta. Barış Bey de bize özellikle bu hizmetler hakkında başvurdu. Daha çok sigara bırakma üzerinden başladık. Sürecimiz nasıl başladı? Bir kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii.
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum. Ben Doktor Barış Seloğlu, Ankara birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde yaklaşık iki bin çalışanın bulunduğu bir işletmede iş yeri hekimi olarak çalışmaktayım. Ee, iki işletmemizde iki tane iş yeri hekimimiz var. Biz çalışan sağlığını korumak, iyileştirmek ve geliştirmek için çalışmalar yapmaktayız düzenli olarak. Sene başında bu konuda sigarayı bırakmakla ilgili, çünkü toplumda önemli bir sağlık sorunu, özellikle çalışanlarımız arasında sigara önemli bir sağlık sorunu olarak gördüğümüz için.
Kanserojen de aynı zamanda hani oldukça büyük bir risk faktörü.
Evet, kesinlikle. Evet, kanserin en önemli belki de e, risk faktörlerinden bir tanesi.
Hı hı. Risk faktörü.
Bunu engelleyebilmek ve azaltabilmek için neler yapabiliriz diye konuşurken Sağlık Bakanlığı ile görüştük ve Sağlık Bakanlığı görüştükten sonra da Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğü ile ve Sağlıklı Hayat Merkezleri ile bu çalışmayı yapabileceğimizi gördük ve kendileriyle bu konuda bir çalışma başlattık, bir proje başlattık.
Hı hı. Hı hı.
İlk aşamada yaklaşık yüz otuz çalışanımız bu konuda gönüllü oldu. Çalışanlarımızdan yaklaşık on üç tanesi çalışmanın başlangıcında sigarayı bıraktı. Ve sonrasındaki süreçte de yaklaşık elli tane çalışanımız Sağlıklı Hayat Merkezi'nde sigarayı bırakma polikliniğine devam etmekte. Bu çalışmadaki başarıyı gördükten sonra e, evet,
Oldukça da önemli bir başarı. Yani sigara bırakma oldukça zor olan bir süreç. Ee, bu konuda oldukça önemli bir başarıya ulaştıktan sonra biz de Sağlıklı Hayat Merkezlerimizde kanser erken teşhis ve tarama yapmaktayız.
evet,
Özellikle meme, bağırsak ve e, rahim ağzı kanserleri üzerinde bu konuda da bir şeyler yapabileceğimizi düşündük. Çünkü nüfusunuz e, uygun olduğunu öğrendik.
evet.
Ne aşamadayız bu konuda?
E, tabii bu çalışmadaki başarı bizi motive etti. Daha sonra işte birlikte özellikle elli yaş üzerindeki çalışanlarda halk arasında bağırsak kanseri olarak bilinen kolon kanseri taraması yapabileceğimizi, kadın çalışanlarımızda işte meme ve rahim ağzı kanserleri taraması yapabileceğimizi konuştuk.
Hı hı.
Ve sonra ilk olarak kolon kanseri taramasıyla dışkıda gizli kan taraması yaparak başladık. Bu çok basit, çok ucuz ve çok güvenli, koruyucu bir yöntem. Bunu gayet başarıyla yaptık. elli yaş üzeri yirmi dokuz çalışanımızla bu çalışmaları tamamladık. Sonuçlar bizim açımızdan e, sevindiriciydi. Yani negatif çıktı. Bu, bu açıdan sevindiriciydi ama sonrasında neler olabileceğiyle ilgili bilgilendirdik çalışanlarımızı ve sağlıklı hayat merkezlerine yönlendirdik. Çünkü sağlıklı hayat merkezleri ve KETEM ne kadar bilinse de çalışanlar ve toplumda çok fazla bilinmiyor. Çok güzel, çok faydalı ve ücretsiz, herkese hitap eden hizmetleri var. Bunların daha yaygın bir şekilde öğrenilebilmesi için biz işletmemizde birlikte işbirliğimizi geliştirmeye karar verdik. Hatta bir sonraki aşamada yine sağlıklı yaşam, obezite gibi diğer konularda da kendilerinden destek alıp diğer projeleri devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu konudaki destek ve yardımları için sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz kendilerine.
Biz de başvurduğunuz için ve halk sağlığını öncelediğiniz için teşekkür ederiz. Kolon kanseri taramasından sonra meme kanseri ve rahim ağzı kanseri süreçlerimiz de devam ediyor. O taramalarımızı da yap- e, yapacağız.
Evet.
Sonrasında da özellikle diğer firmaları da buradan hani iyi uygulama örneği olarak tanıtmak istedik.
Bize bu konularda başvurabilirsiniz. Kanser taramaları, sigara bırakma danışmanlığı konusunda hizmet verebiliriz. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'nın bazı rehberleri bulunmakta. Sağlık, beslenme dostu ve fiziksel aktiviteyi destekleyen iş yeri ve bebek dostu iş yeri gibi çeşitli sertifikalara sahip olabilirsiniz. Bu konuda bilgi almak için ya da sertifika almak için bize her zaman danışabilirsiniz. Tekrardan biz de teşekkür ediyoruz. Hastalığa değil sağlığa yatırım yapalım diyoruz. Halk sağlığını önceleyelim, koruyucu sağlığı önceleyelim diyoruz. İyi günler.